Arkadaşlar, Kripto Borsası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Shiba Coin hakkında bir takım bilgiler vereceğim. Başlamadan önce like atıp abone olursanız, bir de videolarımdan ilk haberdar olmak için bildirim zilini çanı açarsanız sevinirim arkadaşlar. Fazla atmadan hemen konumuza geçelim istiyorsanız arkadaşlar.
Öncelikle en büyük Ethereum balinalarının tuttuğu Shiba Coin adeti altı yüz seksen milyon dolar ediyor ve artıyor arkadaşlar. Ve bildiğiniz üzere Bitcoin düşüşe geçtiği zamanlar bu elde tutma oranları da düşmüştü. Ancak şu anda yeniden yükselişe geçmeye başladı arkadaşlar. Ethereum balinaların Shiba Coin'e olan ilgisi halen ciddi derecede devam etmekte ve son haftalarda çok daha fazla arsa geçmekte arkadaşlar. Bu tabii ki Shiba'nın değerini ve popülaritesini arttırıyor. Olası bir boğa sezonunda yükseliş olma şansını çok daha fazla arttırıyor ve etkiliyor arkadaşlar bu balina olayları. Umarım anlattıklarım işe yaramıştır. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.